İnanın kurtarmıyor yani. Yaptığınıza değmiyor yani. Üreticiler biraz zor durumda.
Fiyat düşük tabii. Tüccarların şeyi bu.
Ben 72 yaşındayım. Bu sene kadar bir çile çekmedik.
Bizi tekelcilere mahkum ettiler. Allah razı olsunlar. Başka bir şey diyemem. Dua edeyim.
Maliyetini kurtarmadı. Ben hiç memnun değilim yani.
Herkese yeniden merhaba. Bugün de fındık üreticisine açıklanan fındık fiyatından fındıklarını satıp satamadıklarını, sezonun nasıl geçtiğini ve emeklerinin karşılığını alıp alamadıklarını sorduk. Bakalım neler söylemişler.
Benim bir diyeceğim bir laf var, tamam mı? Benim ne fındığım var ne bir şeyim var. Şimdi fındık Cumhurbaşkanı diyor ki 54 lira diyor. 54 lira nedir ya? He? 54 lira. Benim fındığım yok. Varsa Allah şuna şuraya. Ama ayı çok günah. Yani bunun patosu var, şunu var. Fındık 80 lira 70 lira olması lazım. Bak benim fındığım varsa bir avuç Allah kör etsin. Ama fındık 70 lira olması lazım. Allah var orada. Allah'tan da korkan insan illaki vardır. Ama bunun patosu var, gübresi var, amelesi var. Fındık 54 lira, 70 lira, hani 70 lira verseydi Cumhurbaşkanımız çok güzel olacaktı yani.
Sezon çok iyi geçti de emeğimizin karşılığını maalesef alamadık işçiden dolayı. Neden? Bu sene fındığın fiyatı yüksek olduğu için işçiler de fiyatları çok yüksek tuttular. Mecbur o fiyattan almak zorunda kaldık. 350 lira yemeğe verdik. 1500 lira araba parası verdik ve fındığı toplattık. <laughs> Benim kendim sadece fındıktan bahçede fındık kalmamış oldu yani. TMO'ya fındık vermiş olsaydık 55 liradan fındığın parasını alabilirdik ama şu anda ben fındığı satmadım. Duruyor benim fındığım. Ama amelenin parasını maalesef verdik yani.
Vallahi ben hiç fındığın fiyatından memnun değilim. Sattım, 45 liradan aldılar. Zaten fındığı 15 günden beri 20 günden beri de emanete bıraktık. Hani biraz yükselir hesabı. Yükselmedi. Zararına. Ben Ordu piyasasını zaten senelerden beri bilirim. Aynı serbest piyasa yani. Neye verirsen adam almıyorum demiyor. Hayır, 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 hayır. Zarar. Zarar yani. Ben zaten 30 şeye vermişim, ameliye vermişim 8 bin lira. 600 lira da zaten benzine vermişiz ot tırpanına. Maliyetini kurtarmadı. Ben hiç memnun değilim yani. Cumhurbaşkanımız güzel bir fiyat verdi. Fiyat verdi diye de gelip de şimdi 40 liraya, 41 liraya fındık almak da ayıp bir şey yani. Ben zaten AK Partili bir şeyim yani. Üyeyim de kendim kendisine. Ama memnun değilim yani.
Satamadık fındığı. Sezon iyi geçmedi. Hani fındığın fiyatı yok.
54 civarından açıklandı ama siz...
Tüccar 45'e alıyor. Şimdi ben Perşembeliyim. Perşembeye TMV depo açmadı. Tabi ben buradan Perşembe'den yükleyip de oraya fındık görsem daha fındık 40 liraya iner. Araba parası bir sürü para. Perşembeden Ordu'ya TMV'nin deposuna araba kaça gidecek bir kamyon? Bir sürü para alır. Onun için duruyor evde, satmadım.
Senin sezon nasıl geçti? Emeğinin karşılığını alabildin mi?
Devlet sağ olsun. Başka bir şey diyemiyorum. Devlet sağ olsun. Açıklamaya gerek yok. Bizi tekelcilere mahkum ettiler. Allah razı olsunlar. Başka bir şey diyemem. Dua edeyim.
Biz buralarda alçak olduğu için topladık. Herkesi yoluna yol ettik gitti.
Satabildiniz mi?
Sattık, sattık çok şükür.
Emeğinin karşılığını alabildiğine inanıyor musun?
Yeter. Yeter o kadar. Ne yapalım yavrum? 45'e verdik. Yalan konuşamam. Ne yapalım? Olsun. Kısmette neyse o yavrum.
Nasıl geçti sezon?
Ben 72 yaşındayım. Bu sene kadar bir çile çekmedik. Geçen sene ben 7 bin liraya fındığı hallettim. Bu sene 22 bin liraya hallettim. TM'ye de verdik, kuruttuk ama fındık bu gidişle herhalde geçim kaynağı olmaktan çıkıyor. Geçen sene 7 bin lira masraf ettim. Bu sene 22 bin. 14 günde 3 kişi de çalıştık. Geçen sene 7 binle 63 bin lira kazandım. Bu seneki de 22 bin lirayla kazandım. 90 küsür bin lira para yaptım. Ben bak 72 yaşındayım. 14 gün kendi işimde 3 kişi çalıştığım halde 20.800 lira benim defterimde yazılıdır. 2019'da 3.900 lira aynı fındığı aynı oranda benim 2,5-3 ton arasında fındığım oluyor. 2020'de 5.000 küsürdü. 2021'de 7.300 lira ben yazarım. Kuruşu kuruşuna harcadığım. Bunun için de ilaç da dahil. Bu sene sadece ameliye verdiğim 22 gübre de atmadığım halde diğer masraflara beraber 29.300 lira para verdim. Kapının önünde verdim. Daha cebime de 25 kuruşu girmedi. Yani fındığın işi çok şey karanlık.
Hayır, alamadık. Bana devlet bakıyor abla. Ben kalpten ameliyat ettim. 500 fındık yapıyordum, 50 kilo yapamadım. Yok, yok olmayınca ne yaparım? Ha, havadan iki tonluk bahçeden hiç alamam.
Fındık seyrek oldu. Olan yerde var, olmayan yerde yok. Hava şartları veriyorsa veriyor, vermiyor. Yok, bu sene yok. Ama fiyatı iyi, fiyattan memnunum.
54 civarında açıklandı ama 44-45'ten satıyorlarmış.
Fiyat düşük tabii. Tüccarların şeyi bu. Onların suçu. Devletin bir şeyi yok. Yani hiç olmazsa 52 liraya alsın canım. 40, 44 alıyor bugün. 44 lira nerede? 54 nerede? 10 lira ya. Yazıktır.
Halk tüccara borçlu oluyor. Hele şu sıralarda satmak mecburiyeti oluyor. Bunun için de tüccar indiriyor aşağı. Halkın elinden fındığı alıyor. Biraz sonra da birinci ayda falan fiyat veriyor. Versen olur.
Peki sen ne kadara sattın?
Harmanda şu anda.
Nasıl geçti sezon abi?
Sezon tabii kısır bir döngü yani. Fındık iyi dedik. Bahçeye girdik. Yok, verimli değildi. Biraz verimden düşüktü ama geçen seneye nazaran fındık daha iyi yani. Şöyle söyleyeyim, 6,5 dönüm bahçeye 35 milyar masraf yapıyorsun. İşte yaklaşık 9-10 milyar lira amele parası veriyorsun. Patuzuydu, işte harmanın kaldırması, bir de köye gidip geliyorsun. Bunların da maliyeti var. Yaklaşık 40 milyara masraf yaptık. Bunu karşılamak için de bir ton fındık satmak lazım. Şu anda fındık fiyatı 47 lira. Bir ton fındık da 47 bin lira yapıyor. İnanın kurtarmıyor yani. Yaptığınıza değmiyor yani. Üreticiler biraz zor durumda. Açıklanan fındık fiyatı da normal bir fiyat değil.
Denilen fiyatı vermediler. Tüccarlar ucuza kapmak için elinden geleni yapıyorlar. Verdikleri amele parası 3 defa 40 verdiler bizimkiler. Ha, o kadar amele parası verdik.
Emeğinizin karşılığını alabilir
Alamıyoruz işte. Alamıyoruz. Emeğimizin karşısını nasıl alacağız? Sattık işte şeyden 44'ten verdiler.
Ha, tamam, ben 54 sandım teyze.
54'ten fındık nerede?